Hoş geldiniz. Kepsut Anadolu Lisesi'nden ben Mustafa.
Ben de Cemalettin.
İlk olarak evimizin amacı hırsız giremez. 15 saniyede bir farklı odalarımız yanıyor. Böylece evde bir varmış hissiyatını veriyoruz.
Ülkemizde hırsız oranları arttığı için bu yüzden böyle bir proje tasarlamayı amaçladık. Hani bunu farklı sürelere de çıkarabiliriz kodlama uygulamamızla.
Peki, tebrik ediyoruz.
Bu kadar burası.
Evet, Milli Eğitim Müdürümüzü de ziyaret ettik.
Anadolu Lisesi'nden ben Mustafa.
Kaymakam Bey'e verdiniz mi bundan? Bundan bir tane yapmıştınız, yapabilecek misiniz?
Yaparız.
Köşelerimiz hattında değil mi?
Evet. Şu an yok ama hani ileride zamanlarda.